Bugünkü sorumuzda biraz köklü ifadelerle çalışacağız. Soru şöyle: kök on beş artı kök yirmi bir artı kök yirmi beş artı kök otuz beş bölü kök üç artı kök yedi artı kök yirmi ifadesi neye eşittir diye soruyor. Başlamadan önce arkadaşlar, matematik videolarımı seviyorsanız eğer lütfen abone olup bu videoyu da beğen yapmayı unutmayın. Çözümü şöyle. Soruyu ben tekrar şuraya elle yazdım. Şu ifadeleri öncelikle bir ayırdım. Üstteki paydada yer alan ifadeleri. Yani kök on beş neye eşit? Kök üç çarpı kök beş artı kök yirmi bir kök üç artı kök yediye. Kök yirmi beşte kök beş çarpı beş, öbürü de kök beş çarpı içerisinde kök beş çarpı kök yedi. Şimdi siz burada e, önce ne ile parantezin içerisine alırız diye düşünebilirsiniz. İki yoldan da alabilirsiniz aslında. İki yolda aynı yola çıkar. O nedenle ikisini de gösterdim. Örneğin kök üç parantezini alırsanız kök beş artı kök yedi, öbür tarafta kök beş parantezini alırsanız kök beş artı kök yedi gelir. Dolayısıyla şuralar ortak olacağı için siz kök üç artı kök beş parantezinde kök üç artı kök beş parantezinde kök beş artı kök yedi olarak yazabilirsiniz. Ya da kök beş parantezini alırsınız. Yani şu ifade ve şu ifadeyi kök beş parantezine alıp kök üç artı kök beş artı şunları da kendi arasında gruplandırıp kök yedi parantezinde kök üç artı kök beş olarak yazarsanız eğer, şu ifadelerde ortak olacağı için yine aynı noktaya geliriz. Yani parantez içerisinde kök beş artı kök yedi, yine parantez içinde kök üç artı kök beş. Birinci ve ikinci ifade birbirinin aynısı olur. Dolayısıyla hangisini önce alacağım diye şüphelenmenize gerek yok. Devam edelim. Şimdi bu paydaları yerine yazalım. Kök üç artı kök beş çarpı kök beş artı kök yedi bölü bizim payda da ne var? Kök üç artı kök yedi artı kök yirmi var. Onu da dört çarpı beş olarak yazdık. Bunu da şöyle bir şey yapacağız. Ben yukarıda üç, beş, beş artı yedi biliyorum. O zaman aşağıda kök üçüm var, kök yedim var. Yani şu ifadeler içerisinde benzerlik yaratmaya çalışıyorum. Şimdi şu yukarıdaki ifadeyi buraya bir yazalım. Aşağıya önce iki tane parantez açalım ve artı koyalım. Şimdi kök üçüm var mı? Burada kök üçüm var. Kök üçü buraya yazdım. Kök yedim var mı? Şurada kök yedi var. Onu da buraya yazdım. Peki kök üçün yanında yukarıda kök beş var. Kök yedinin yanında bir kök beş daha var. Demek ki o zaman bir kök beş buraya, bir kök beş de buraya gelecek. Dolayısıyla bana iki tane kök beş lazım. O nerede? O da işte burada. Burası iki kök beş yapar. Dolayısıyla siz bunu artı kök beş, bir artı daha kök beş derseniz iki kök beş ifadesidir bu. O ifade de buraya gelir. Şimdi bu ifadeyi t gibi bir değişkene atayalım. Şimdi t eşittir bu olduğuna göre bunu ters çevirirsek bir bölü t niye ters çevirdik? Çünkü şu çarpını ben aşağıya gelip aşağıya getirmek istiyorum. Bunu da yukarı getirmek istiyorum. Sebebi bazı sadeleştirmeler yapmam lazım. Bu ifade bu şekilde kalmıyor. Dolayısıyla eşittir t dersek siz bunu ters çevirirseniz eğer bir bölü t olarak yazarsınız. Ha, ters çeviremezseniz içler dışlar çarpımı yapın. T'yi yalnız bırakın. Dolayısıyla bir bölü t ifadesi oradan gelecek içler dışlar çarpımından. İfade şöyle olacak. bir bölü t eşittir kök üç artı kök beş. Yani şurası artı kök yedi artı kök beş. O burası. Çarpım, aşağıda paydada da çarpımlar gelecek. Şimdi paydalar aynı kalmak koşuluyla biliyorsunuz ki yukarıdaki ifadeleri biz ayırabiliriz. Şöyle yazarız. Kök üç artı kök beş aşağıda payda var. Artı kök beş artı kök yedi yine aşağıda payda var. Şu daire içerisinde aldıklarım dolayısıyla birbiriyle sadeleşecek. Şurası da şurayla sadeleşecek. Ne kaldı geriye? bir bölü t ifadesini eşittir bir bölü şuradan bir bölü kök beş artı kök yedi artı buradan bir bölü kök üç artı kök beş, o da burada. Dolayısıyla bir bölü t eşittir bir bölü kök beş artı kök yedi artı bir bölü kök üç artı kök beş oldu. Şimdi bu ifadeyi böyle mi bırakacağız? Hayır. İkisini de eşleniğiyle çarpalım. Büyük olanın artı olarak tutalım. Küçük olanın başına da eksi koyalım. Yani eksi kök beş artı kök yedi, bu da eksi kök üç artı kök beş olarak çarpılabilir. Dolayısıyla birinciden ikinciye çıkarırsanız iki gelecek. Burada da aynı şekilde karelerini alıp birinciden ikinciye çıkarırsanız iki gelecek. Ne oldu ifade? Şu ifadeler yukarıya paya geçti. Kök yedi eksi kök beş artı şuradan kök beş eksi kök üç bölü iki. Şimdi kök paydalar eşit olduğuna göre demek ki kök beşler birbirini götürdü. En son ifade bir bölü t eşittir kök yedi eksi kök üç bölü iki oldu. E biz t ifadesini aslında arıyoruz sorunun başından beri. E bunu da bir daha ters çevirirsek t eşittir iki bölü kök yedi eksi kök üç olarak cevabı bulursunuz. Ha, bu şıklarda yoksa eğer bunu da yine eşleniğine çarparsanız o zaman cevap kök yedi artı kök üç bölü iki olarak gelir. Bu videodan bu kadar. Herkese kolay gelsin.